Evet, Selin Ciğerci'den de böyle bir isyan videosu geldi. Durumunun zorda olduğunu söylüyor. Tıpkı Eylül Öztürk gibi tekrar hatırlatıyoruz. Polat davası bugün düğmeye fenomenler yine bastı. Şimdi önümüzdeki günlerde, saatlerde yeni açıklamalar gelecek.
Şimdi Selin Ciğerci'yi günün birinde savunacak duruma geleceğimi tahmin etmezdim. Şimdi diyor ki annemin emekli maaşına el kondu.
Evet ya, o
Aynısı Neslim Güngen'de de vardı, diğerlerinde de var. Şimdi devlet vatandaşına zulüm yapar mı ya? Yani şimdi burada suçlu kim? Muhatabın kim? Selin Ciğerci'nin şirketi. Onun mal varlıklarına el koy. Annesini de araştır. Gizliden ona para yatırıyor mu, yatırmıyor mu? Hesaplarını irdelersin. Yani emekli maaşına niye el koyuyorsun? Onun ya da Neslim Güngen'in ya da Amerika'daki Eylül Öztürk'ün. Ya şimdi Dilan Polat'ın iş yerleri başına devlet kayyum adadığı için şakır şakır çalışıyor. Bunların mal varlıklarına el konduğu için kıpırdayamıyorlar. Duruyorlar böyle bir aydır. Şimdi yazık günah.
Bunlara da kayyum atansın. Ali abi olmuyor mu?
Ya kayyum atanabilmesi için bir suç unsuruna rastlanmış olması lazım.
olması lazım.
Şu anda soruşturuyorlar.
Evet.
Ama ifadeye çağrılmaları lazım. İfadeye çağrılmıyorlar. Ya şimdi bunların tümünün suçlu olduğunu varsayamayız. Yani nedir masumiyet karinesi diye bir şey var. Suç ispatlanana kadar kişi masumdur. Suç nasıl ispatlanıyor ama yargı kararıyla.
Evet.
Şimdi dün burada konuştuk. Ece Erken'in eşinin vuranlara cezalar çıktı. 3 kişiye müebbet hapis. Temize gitti. Savcı gönderdi temize. Bu cezalar ağır diye.
Müebbet, indirimsiz müebbet ceza aldılar çünkü.
Evet. Ya şimdi daha bunun temizi var. Burada dava açılmamış. Dava açılacak. Suçlu yerel mahkeme suçlu ilan edecek.
Suç unsuru atılacak.
Bir üst mahkeme bunu kabul edecek.
Evet.
Yargıtay'dan onaylanacak. Ondan sonra o kişi suçludur. Yani şu anda yani yazık günah bu kadar insanın ekmek verdiği insanlar da var.
Evet.
Ya bu işten, sektörden geçinenler, onların günahı ne?
Şimdi Nursen Yüksel arkadaşımız, programın koordinatörü Selin Ciğerci'nin durumunu bir yokla diye konuştuk WhatsApp'tan. Bağlanamayacak kadar iki gözü iki çeşme ağlıyor. Çünkü en çok annesinin emekli maaşına el konulmasına üzülüyormuş ve kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Çünkü insanlara para ödemek için etraftan borç almaya başladım. Bugünleri de görecek miydim ben demiş. Şimdi bugünleri de görecek miydin noktası
Nursen söylesin ona, Ali Eyüboğlu annenin
söyledi, izliyor zaten.
maaşına el konmasına isyan ediyor.
İzliyor. Evet, izliyor Ali, izliyor.
Ya pardon da bu Ailesi çok zengin değil miydi?
Ali abi.
<laughs> Yani biz öyle demediler mi hep yıllarca?
Babası tekstilci, evet.
Evet. Evet, çok ünlü bir iş insanı.
Babası ünlü bir tekstilci. Ünlü bir markanın sahibi.
Annesinden boşandıysa da bir tazminat ödemiştir.
Tabii almıştır diye düşünüyoruz yani.
Boşanma yok, boşanma durum.
Almıştır yani. Emekli maaşına kaldıysa bu ay bana <coughs> yapılan 1700 lira zam var. Onu yollayabilir.
Ali abi.
Evet.
Şimdi özür dileyerek Nesim Güngen'e geçeceksiniz.
Estağfurullah.
Hemen geçmeden iki şey söyleyeyim. Birincisi, bu savcılıklarda tabii sistem nasıl işliyor bilmiyoruz ama mesela ben geçen yıl bana benimle hiç alakası olmayan işte ya beni kıskanıyor falan diyen bir hatun güzellik merkezi işte işletiyor falan her neyse.
Söyle.
Kendisini öne atabilmek, reklam olabilmek için ben ona varoş demişim. Gitmiş dava açmış. Savcılık hemen soruşturma açıyor. Varoş kelimesine dava açabiliyor. Hakaret etti diye. Şimdi bunun yanı sıra yine <clears throat> savcılıklarla ilgili Eylül ayında bir şey oldu. Bir dava vardı. Bir HSK üyesi <clears throat> özür dilerim. HSK üyesi değil ama bir müdür. Bir soruşturma kapsamında rüşvet ve çeteye dahil olmak suçuyla açığa alınıyor. Bir işte dinlemeye takılıyor 6 ay boyunca. Ve sonunda da HSK'da üst düzey müdür olan bu adam daha sonra başka bir yere gönderiliyor.
Tamam, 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 tamam. Bir dakika bekle.
Bu adam ben suçsuzum diyerek kendini anlatmaya çalışıyor. Fakat bu arada da beraber olduğu işte olan ildeki bazı savcılara da, normal savcılara da bir iki işte telefon açıyor, ricada bulunuyor, temasta kalıyor. Fakat bu arada o müdürü de oraya yemeğe getiren, oradaki savcılarla 20 kişilik savcıyla yemeğe oturtan da başsavcı. Fakat bu 20 tane garip savcı ve müdür ne diyorsa işte arasından 3-4 tanesi sözü yerine getiriyor ve ardından da o mu
Selin Ciğerci bağlanıyor galiba.
Evet, çok özür diliyorum.
bağlanıyor?
Sözünü balla keselim ama bal mı bilmiyorum. Biraz gergin Selin.
Eyvah.
Bir dakika. Selin, sesini dışarıya aldım.
Günaydın.
Günaydın. Şu an canlı yayında.
Ben sadece Ali abiyle konuşmak için bağlanıyorum. Günaydın herkese. Ali abi hayırdır böyle gülerek konuşuyorsun sen ya?
Günaydın.
Ailesi zengin de emek. Ben o yüzden üzüldüğümü söylemiyorum. Nursen sana yanlış anlatmış. O yüzden yanlış anlıyorsun. Öyle gülerek komik komik yani çok ayıp. Senin senelerdir benle alıp veremediğin nedir Ali abi ya?
Sen yayını izlemedin galiba.
Ne yaptım ben sana ya? Yani niye o zaman ailesi zengindi diyorsun da emekli maaşına bilmem ne diyorsun da. Ben onun için üzülmüyorum. Annemin emekli maaşı bana neyime yeter benim? Hangi maaşıma yeter? Onun için üzülüyorum demedim ben.
Ben bir şey söylemeyeyim.
Annemin emekli maaşına kadar bak dedim
Stüdyodakiler söylesin.
Ya hiç mevzuyu anlamamış ya.
bağlı. Yeter artık ya.
Evet.
Sen mevzuyu anlamamışsın.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Senin senelerdir benden ne istiyorsun Ali abi sen ya?
Sen
Ben işini yapmaya çalışan kendi halinde bir insanım. Yeter artık senelerdir benimle uğraştın ya.
Selin Ciğerci lütfen yayını izle.
Tanımam etmem seni ya. Ben hangi birine Müge'ye mi Gülşen'e mi kime saygısızlık yaptığımı gördünüz?
Selin,
Hangi gazeteciye bu sene bu zamana kadar?
Ben anladım.
Selin,
Lütfen rica ediyorum ben ya. Elim ayağım kolum bağlı.
Selin, evet.
Bir başkasının problemleri yüzünden benim iş hayatıma yansıyan. Yeter artık lütfen.
Bir dakika Ali,
Ondan
Selin Ciğer
biz söylesin bitirsin biz söyleyeceğiz.
ben arkadaşlarım dünden beri bana sana 50 milyar göndereyim. Kenarımda 100 milyarım var göndereyim. Ben kimsenin parasını da istemiyorum.
kim dedi 50 milyar göndereyim?
Yok arkadaşlarım bir dakika.
Yani arkadaşlarım bana mesaj atıyor. Ama lütfen yeter artık, ne olursunuz böyle şeyleri
İyi de senin mevzuyu anlamamış ki orada yani.
Anlatacağım. Bir
gülerek
Anladım.
konuş.
konuşmayın. İnsanların içine dokunuyor. İnsanların antipatisini kazanıyorsunuz Ali Beyciğim.
Selin, Müge sana mevzuyu anlattım, benden
Selin,
Lütfen ya.
özür dileyeceksin.
bak
Geçmiş olsun deyin, geçin gidin o zaman. İşinizi yapıyorsanız, reyting kazanıyorsanız insanları gülerek bu şekilde yapmayın, günah.
bak Selin,
Bak insanlar beyin kanaması geçiriyor. Kalp krizi geçiriyor gazeteciler, yapımcılar. Yazık günah.
Selin, evet Selin bak şöyle bir şey.
İnsanların ahını almayın. İstemiyorum hiçbir şey kimseden.
Selin bir sakin ol. Aa, kapattı.
Bu çok terbiyesizce bir tavır ama kusura bakmayın. Burada Ali abi onu savunan bir şey söyledi.
Evet.
Dedi ki annesinin
Şimdi sinirli, aradığımda bir daha cevap vermeyecek ama Ali bundan yaklaşık dakikasını da söyleyebiliriz. Devletin
saygısız
suçluyla muhatap olması, anne babalara bu konuda dokunulmaması, annesinin emekli maaşına el konulmasını doğru bulmadığını söyledi. Sonrasında da Selin Ciğerci'nin babasının çok zengin olduğunu, zaten onların emekli bir maaşa şu an için hani ihtiyacı
ihtiyacı olmadı.
Değil miydi diye sordum.
olmadığını da belirtti. Değil miydi dedi. O arada da o arada da böyle bir gülümseme yaptıysa ama sorun değil.
Değil miydi? Öyle konuşulmuyor muydu diye sordum. Evet, gülümseme yaptım şöyle.
Hani normalde Selin'i savunuyor.
Gülümsemem şu. İnsanlar bizi izliyor. %5 zam aldık emekliler olarak. 1700 lira fark geliyor maaşıma. %5'i de dedim ben verebilirim.
1700.
Dediğim %5 bu.
Selin'cim sesin dışarıda, uyarayım.
Bağlan.
Ha, sen dinledin değil mi biraz evvel benim söylediklerimi?
Hayır, hiçbir şey dinlemedim. En son anı dinledim ben.
Bak şimdi şöyle Ali
Ali abi benle yıllar önce bir atışma yaşadık ya, ben hala oradayım Ali abi de.
tamam şimdi orayı bir bırakın ama Ali'nin şu an canlı yayında söylediği şuydu. Devletin senin annenin
Ali abi gülme, kurban olayım gülerek benimle ilgili konuşma.
Ya diyorum ki ben Selin
Selin bir dakika bir dakika
Yalvarırım bak, elini ayağını
bir dakika.
bir dakika
öpeyim.
Ben
Benimle bu konuyla
bak çok
diyorum ki günün birinde Selin Ciğerci'yi savunacağım aklıma gelmezdi.
ilgili gülerek konuşma. Ben rica ediyorum, ben hiç iyi değilim.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Değilim ya.
Selin'cim bir sakin ol ama devletin senin annenin emekli maaşına el konulmasını doğru bulmadığını söyledi Ali.
Tamam evet, ben de onda değilim şimdi, çıkın emekli maaşı konusundan.
Evet.
Benim konum daha büyük. Hayatımda ilk defa bak ben 60 milyon vergi veriyorum. Hangi sanatçı verdi? Kim verdi? Çalışan versin, yapsın, etsin. Ben gerçekten güzel bir şekilde işimi yapmak istemiyorum. İstiyorum. Yanınızdaki hanımefendi de diyor ki saygısız bir hanımefendiciğim, siz benim neler yaşadığımı biliyor musunuz?
Müge Gülşen, ben bugüne kadar kime saygısızlık yaptım?
Ama telefonu kapatmanız Selin Hanım.
Yıllardır gazetecisin. Bir kişiye bağırdım mı? Bir kişiye konuştum mu?
Selin Hanım öfkelisiniz.
Selin telefonu demin kapatınca öyle söyledi.
Selin Hanım öfkelisiniz. Asisiniz ama canlı yayındasınız.
Ben ne yaptığımı biliyor muyum?
Burada zaten Ali Bey sizi savunuyor.
Şimdi
Üstelik de diyor ki suçsuzluğu suç ibaresi olmadan, herhangi bir suç isnat edilmeden şu anda bu kadar bekletmek ve insanları zorda bırakmak doğru değil diyor.
Bilmiyorum kimin neyin, kimin beni savunduğunu artık.
Aslında şu an lehinize bir şey söylüyor şu anda.
Evet aynen ben de bunu savunuyorum. Lütfen bakın ben artık eğer yaptığım bir şey varsa beni hapse atsınlar, cezamı çekeyim. Bir şey yapmadıysam da lütfen bu kız yapmamıştır, konumuza devam edelim deyip devam edilsin.
İşte bunu konuşuyoruz zaten biz de. Siz yayını izlemediğiniz için anlamıyorsunuz.
Ben bunu istiyorum.
Aynen bunu konuşuyoruz şurada.
sevgili Selin Ciğerci, bir sakin dinlersen anlatayım.
Ali abi bak ne olur Ali abi, ben seninle bir problem yaşadım ama bir daha problem kimseyle ben
Ya benimle problem yaşamanın sebebini de anlatırım. O çocuk doğuracağım, anne olacağım dediğin dönemde bunun Türkiye'de yasal olarak mümkün olmadığını ancak gayri resmi oldu.
Oldum mu?
Oldun ama gayri resmi oldun. Kusura bakma.
E tamam o zaman.
Yani sonuç itibariyle devlet mevzumuz o değil.
Evet, mevzu o değil.
Mevzu değil. Ben
Çocuğumun konusundan çıkın.
Tamam, mevzu o değil diyoruz zaten.
değil.
Tamam, çıktık.
Ya niye dinlemiyorsun Allah aşkına? Diyorum ki ben.
Ali abi dinleyemiyorum, sağlığım yerinde değil, kurban olayım. Sen gel beni
Evet.
Lütfen biraz sakin olur musun?
bir canlı bir gün gel, bir kahve içelim, o zaman ben sana bir anlatayım.
İnsana saygın varsa biraz...
Evet, Selin bir iki dakika dinle Ali'yi.
2 dakika, 2 dakika. Dedim ki günün birinde Selin Ciğerci'yi savunacağım aklıma gelmezdi. Burada suçlu Selin Ciğerci ise devlet onunla ilgilensin. Annesinin emekli maaşına niye el koyuyorlar? Ya böyle bir saçma şey olur mu? Bir ikincisi bu fenomenlere aylardır mallarına el konuldu. Hareket edemiyorlar. Suçlularsa soruşturma açın, yargılayın. Yani sonuç itibariyle Dilan Polat'ın mal varlığına el kondu başına. Kayyum atandı, şakır şakır ticaretini yapıyor. Bu insanların suçu ne dedim. Ya
Bana kayyum da gelmedi Ali abi, ben kayyum dedim ki kayyum, ben kayyum nedir bilmem, kara para nedir bilmem, mail, benim öyle bir çevrem de yok, benim
tamam işte aynısını söylüyorum Selin.
Yayını izlemediği için, o direkt aradığı için hiçbir şey bilmiyor, dinlememiş.
öyle bir arkadaş. Beni insanlar FaceTime'dan arıyorlar internet üzerinden. Niye beni arıyorsunuz internet? Bana diyor ki, telefon konuşmalarını siz. Hayırdır, benim telefon konuşmamda ne var ki? Niye siliyorum ben bunları?
Selin
Selin biz orada değiliz şu anda. Sen Ali abi benden ne istiyorsun diyorsun. Ben senden bir şey istemiyorum.
Ali abi geçtim orayı. Orayı da geçtim. Ben herkes iyi olsun, mutlu olsun. Ben kimseyle problem yaşamak istemiyorum.
Ali şu an
Ben 40 yaşıma da geldim.
Ya ben seni savunduğum halde sen bana
sinirlerin bozuk.
Ali abi özür diliyorum. Ne olursun kurban olayım. Özür dilerim lütfen. Tamam ne olur.
ben sadece seni de savunmadım. Kusura bakma. Dedim ki
Tamam beni savun savunma önemli değil. Ben zaten benim derdim başımdan aşkın.
ben doğruyu savunuyorum.
Beni
Ali
Doğru tektir.
savunsanız da hiçbir şey değişmiyor.
bir dakika, Ali bir dakika. Şöyle de bir durum var. Selin'in ruh sağlığı gerçekten, bak sana saygısızlık etmek istemiyorum ama ruh sağlığın gerçekten bir sıkıntıdasın Selin. Normalde böyle bağırıp ağlayan, çığlık atan bir durumda değildin. Daha sakindin. Daha önce de bazı konularda linç yiyordun ama
Şu an sizi mesela Digiturk'ten izliyorum. Digiturk faturamı İzmir'den arkadaşım ödedi, Barış. Böyle bir şey var mı ya?
faturalarını Faturalarını arkadaşlarım mı ödüyor?
Öde, kim ödeyecek ya? Bütün her şeyimi paylaştırdım. Netflix, Digiturk, o, bu, şu. Hepsi kapandı. Hepsi benim otomatik ödememde.
Tabii banka
Borçla
Her şeyim kapandı.
cüzdan şeye el
borç
Tekrardan bunları açtırdım, bunlarla uğraştım ve ben bunları
konunca kredi kartlarına.
Allah kimseye yaşatmasın ha.
storylerde belli etmedim.
Zor bir durum.
Ha bugün geçer, ha yarın geçer. Yarın size gelirim, gülerek anlatırım ben neler yaşadım. O öyle öyle. Yani bu dedim ki geçer bugün.
Selin borç,
Bak Şubat geliyor, Şubat'ın başı.
evet, borç ne kadar alıyorsun arkadaşlarından?
Diyor ki ya o da önemli değil. Ne kadar borç aldım.
Ah.
Faturalarımı ödeyebilecek kadar alıyorum.
Faturalarını arkadaşların ödüyor.
Geçinebilecek kadar alıyorum. Dükkanda nakit dönüyor, biraz onlardan harcıyorum. Teyzemin kredi kartını aldım. Yani gerçekten bu kadar yani ya, çok kötü ya. Yani ben yapmadığım bir şeyin ceremesini çekmek, yani beklemek o kadar zor bir şey ki. Farz edin sizin kanalınızda TV8'de birisi devlette en yüksek mertebeyle problem yaşıyor, sizin de hesaplarınız kapatılıyor.
Evet.
Bunun gibi bir şey düşünün.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bakın çok örnek vermeye çalışıyorum.
Selin sadece şunu düşünüyorum görüntülü olarak. Daha bundan 2 yıl önce Nişantaşı'nın en havalı caddesinde Türkiye'nin en pahalı <clears throat> arabasına binerken ve tek taşını gösterirken şimdi geldiğin noktada faturalarını arkadaşları mı ödüyor?
Ben onları helal parayla kazanarak aldım. Onların her şeyini de ödedim ve kraliçeler gibi de yaşıyorum.
Evet.
O değil konu. Şu andaki arabam da çok pahalı. Hala o yüzüğümde duruyor.
Evet. Ama
Ama konu o değil.
Ne zamandan beri mal varlığınıza el kondu?
Ekim, Kasım.
O bayağı olmuş.
Kasım mı?
Evet, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat'a giriyorum.
Kasım, Aralık, Ocak. Evet.
evet.
Peki bu niye başınıza geldi?
Yurt dışı yasağım var.
Bunun müsebbibi kim?
Amerika'ya kaçıyor diyorlar. Ben Amerika'ya hayatıma bir kere gittim. O da ev aldım geldim. O da kızımın eğitimi için.
Evet. Evet.
Onun için gidiyorum.
Kapatalım.
Ben Amerika meraklısı manyağı bir kadın da değilim ki. Öyle bir şey olsa ben her hafta Paris'e giderim, Dubai'ye giderim, kar tatiline giderim.
Evet. Evet.
Ben öyle zevklerim de yok. Bana dükkanı versinler.
Hı.
Ben iki orada ürün satayım. Günde 15-20 milyar kazanıyor benim dükkanım. Benim bir reklamım 100.000 TL. Reklam da almıyorum. Butikler yazıyor. Reklam yapmak da istemiyorum.
Sen de Eylül Öztürk gibi bütün bunların suçu...
Trendyol'um da kapandı.
Bir dakika Selin, bir dinle. Sen de Eylül Öztürk gibi bütün suçlunun Dilan Polat olduğunu mu düşünüyorsun?
Ben suçlu Dilan, bakın Dilan'ın da hani çıkmış bir kesinleşmiş bir cezası yok.
Hayır, bütün bunların olma sebebi.
Hayır, sizin hedef olma sebebiniz.
Bu olaylarla başladı. Şimdi kızı da şey yapmak istemiyorum. Bakın ben kimse kötü olsun istemiyorum. Kimseye buradan kötü enerji de göndermek istemiyorum.
Anladım.
Bu arada
O kız da, eğer o kızın kocası yapmışsa Dilan da o zaman mağdur oluyor. Haberim yok, ben bir şey yapmadım diyorsa.
Evet, kapatalım.
Kocası mı yaptı, kim yaptı, ne oldu, ne bitti, onlarda da bir şey çıkmadı.
sevgili Selin Ciğerci,
Kafam çok gidik. Dilan da değilim ben. Ben kendimdeyim, kendi sorumluluklarımdayım. Ben artık kimin yüzünden ne için olduğunda da umurumda değil.
Evet.
Hani neden olduğunu da araştırmıyorum.
sevgili Selin Ciğerci, niyet okumak istemiyorum ama Bana yönelik kızgınlığını dile getirirken bazı gazeteci...
Ali abi onu kahve içeriz. Güzel sohbetle sen benim büyüğümsün.
Ya bir dakika bir şey söyleyeyim.
Evet Ali, kapatırsınız.
Sen benim abimsin.
Hı.
Benim ne kadar saygılı bir insan olduğumu yanınızdaki masadaki hanımefendi size anlatsın. Ben aşk evliliğiyle, ben mutlu bir ailede büyümüş bir çocuğum ben.
Evet.
Doğduğum günden beri.
Yani şu şeyi düzeltmeni istiyorum.
Ben hiçbir zaman kavga, gürültü, babamın anneme bağırdığını da görmedim. Ben öyle bir kargaşa içerisinde de büyümedim.
Ben bazı yapım...
Bakın benimle kötü uğraşanlar, Twitter'da yazanlar, tüm gazeteciler yapmıştır diyenler, bir kişiyi bile mahkemeye vermeyeceğim. Gerçekten vermeyeceğim. Herkese ahım var. Ben kim bana ne yaşattıysa, buralara niye geldiysem onlar da çeksinler. Ben de yaşayayım herkesin karmasını. Ama bu değil. Ben gerçekten yani yapmadım desem de inanmayacaklar.
Sevgili Selin Ciğerci, ünlü Türk düşünürü der ki, atı alan Üsküdar'ı geçmiş olabilir ama ah alan Sırat Köprüsü'nü geçemez.
Efendim Ali abi.
Turabi Çamkıran.
Geçemez Ali abiciğim.
Onun için Sırat Köprüsü'nde bayağı kuyruk olacak. Ama bu arada da kendisiyle Yıldız'ın çok barışmadığı halde yine de sağlık sorunu. Anladığım kadarıyla bu beyin kanaması işinde sevgili Bilal Özbilge'yi kastettin. Lütfen yani böyle
Ben Bilal abinin eşine mesaj attım.
yani beyin kanaması gazeteciler, yapımcılar o değilse tamam mesele yok.
Geçmişler olsun dedim. Bilal abi iyi olsun. Ben o değil. Ben bakın ben Bilal
Tamam, ona geçmiş olsun.
Tamam yani.
Tamam.
bak Bilal, Burcu Hanım'a ben takipleşiyorum.
Tamam.
Geçmiş olsun dedim.
Tamam.
Tamam,
Tamam Selin'cim.
Ama bakın
alkışlıyorum o zaman.
Tamam.
gazetecilik yaparken böyle şeyler de oluyor anlamında söyledim Bilal abicim ben bunu.
Evet, evet.
Tamam.
Yoksa ben bir kişinin bile öksürmesini, hapşırmasını bile istemem.
Evet.
Bilal abi iyi olsun, geçmiş olsun diye ararım ama ben o kanalda çok şey yaşadım.
Evet.
Beyaz TV'de.
Doğrudur.
Tamam, o da başka bir mevzu Selin. Konuyu dağıtmamak adına peki çok teşekkür ediyoruz bağlandığın için. Geçmiş olsun.
Rica ederim.
Sakinleş inşallah.
Senden özür diledin değil mi?
Özür diledi.
<laughs> Diledi diledi abi.
Ali özür diledi.
Ali abi daha ne diyeyim yani, geleyim çiçek mi yollayayım sana?
Tamam, teşekkür ederiz.
Özür diledim işte, konunun başından
Tamam.
Tamam, yolla bu çiçek
dinlemedim.
Tamam.
kurum. Buradaki çiçek kurumuş.
Orada güldün, sinirlendim.
Tamam.
Buradaki kim gönderdi? Pelin Surbay göndermişti, kurumuş.
Tamam, teşekkür ederiz Selin.
Gönder bir çiçek buradan, teşekkür ederim sana.
Yayına bağlandığın için. Yayına bağlandığın için teşekkür ederiz.
Paran yok gerçi ama olsun.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Ali abi ya hiç.
Hoşçakalın.
Evet.